Aşağıda birden otuza kadar olan doğal sayıların yazılı olduğu bir kart verilmiştir diyor. E, bu kartta diyor herhangi bir asal sayının pozitif tam sayı kuvvetlerinin yazılı olduğu kareler maviye. Neler bunlar? ikinin pozitif tam sayı kuvvetleri nelerdir? E, iki üzeri birden iki gelecek değil mi? Maviye boyanacak, maviye boyanacak. sekiz mavi olacak. E, on altı mavi olacak. otuz iki yok. Daha sonra üçünkilere bakalım. üç üzeri birden üç mavi olacak. üç üzeri iki, üç üzeri üçten de yirmi yedi mavi olmuş olacak. Daha sonra beş üzeri bir mavi, beş üzeri iki yirmi beşten mavidir. yedi üzeri bir mavi, yedi üzeri iki yok. Bundan sonraki asal sayıların sadece birinci kuvvetleri var. Onları tespit ediyorum. Mavi, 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 on dokuzda mavi, yirmi üç mavi, bir de yirmi dokuzumuz var mavi. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı tane mavi var. otuz tane olduğu için e, dolayısıyla on dört tane de yeşil olacaktır. Doğru yanıtımız C seçeneğidir.